Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bana göre kestanenin en lezzetli hallerinden biriyle geldim. Yapımı çok pratik, lezzeti şahane oluyor. Yarım kilo kadar kestaneden hazırladım tarifimi. İri kestane kullanıyorum gördüğünüz gibi ve bombeli olan kısımlarına çok hafif derinlikte olacak şekilde çizik atıyorum. Yani benim kestanelerimin bombe kısımları çok belirgin değil gördüğünüz gibi, bazılarının daha bariz oluyor. Ee, en fazla şişkin olan kısmına çizik atmaya özen gösterin bu aşamada. Kestaneleri çizme işlemi bittikten sonra tavamıza alacağız. yirmi altı santimlik tavada hazırladım. Ben yarım kilo, e, kilo kestane için tam olarak ideal bir boyut bence. Gelişigüzel yerleştirdim gördüğünüz gibi. Bu aşamada yine eğer mümkünse kesik tarafları, çizik tarafları alt kısımda kalırsa daha e, iyi bir şekilde açılıyor ağızları. Üzerine gelecek kadar su ekliyorum ve tuz ekliyorum. Ardından şöyle hafifçe biraz karıştırıyorum ve tuzun dağılmasını sağlıyorum kapağını kapattıktan sonra ve ocağa alıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kısa sürede kaynıyor zaten yüksek ateşteyken. Ardından ocağın altını kısarak pişirmeye devam ediyorum. Arada karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Suyun rengi koyulaşacaktır. Bu şekilde yaptığınızda kestane piştiğinde yumuşacık oluyor. Annem biz küçükken çok yapardı. Sade haşlama şekliyle yapardı ve lezzetini çok severdik. Böyle tencerede suyla ve tuzla haşlayarak e, pişirirdi kestaneleri. Bu bir tık farklısı olduğunu söyleyebilirim. Böyle suyunu çektikten sonra biraz daha pişirmeye devam ediyorum ben. Böylelikle dış kısımları da çok hafif sertleşiyor. Kebap ve haşlanma arası bir lezzet oluyor. İçi yumuşacık oluyor. Ve bu aşamada pişirmeye devam ettikçe ağız kısımları biraz daha fazla açılıyor, daha güzel oluyor. Yemesi daha kolay oluyor yani. Bir miktar susuz şekilde de pişirdikten sonra servis tabağına alıyorum. Halen daha çok sıcak. Tamamen soğuduktan sonra çok daha rahat ayıklayacaksınız. Şu an sıcak olduğu için hafif parçalanıyor. Ama belirttiğim gibi tamamen soğuduktan sonra kalıp gibi çıkıyor kestane içerisinden. Lezzeti şahane ve yapımı da oldukça pratik. Herkesin kolaylıkla yapabileceğini düşündüğüm bir tarif. Tam da kestane sezonu iken bence bir defa bu şekliyle deneyin. Ben şahsen çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bizim gibi kestaneyi seviyorsanız, kestaneli lezzetleri seviyorsanız ve bu haliyle denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.